Pasifik'te bir gemiyle seyrediyoruz. Ee, kaptanın karısı bana aşık. Kadın çıldırıyor. Ben de ilgisiz değilim tabii. Bir gece kimseden habersiz filikanın içinde sevişiyoruz. Çılgınlar gibi. Kendimizden öylesine geçmişiz ki uyuyakalmışız. Meğer kaptan da karısıyla aramızdaki durumdan haberdarmış. Bir emir veriyor. Bizim filikayı hop denize indiriyorlar. Gözümüzü bir açıyoruz. Koskoca okyanusta ceviz kabuğu gibi sallanıp duruyoruz. Okyanus. Çırılçıplak. Aç, susuz. Tam iki hafta sürüklendik.
Sonra?
Sonra dalgalar bizi bir adaya attı.
Какой же ты красивый.
Spasibo.